Sema! Annenin heyheyleri üstünde galiba.
Aman baba, bir de sen varma üstüne.
Hay Allah iyiliğini versin hanım. Demek sonunda attın makineyi. Ya birinin kafasına gelseydi?
Mesut, Allah aşkına şu halime bir bak. Ellerim bu soğukta çamaşırla uğraşmaktan pancar gibi oldu. Şu Allah'ın belası alet yine bozulunca dayanamadım, attım.
E bunda kızacak ne var?
Ne olur başlamayalım yine. Bu yaşımda biraz daha rahat yaşamak benim de hakkım değil mi?
Tabii hakkın. Ama nemiz eksik? Karnımız tok, sırtımız pek.
Canımın içi. Hayat sadece karın tokluğuyla geçmiyor işte. Senin anlamadığın bu.
Aytenciğim, Aytenciğim. Başka bir şey gerekmez ki. Evindesin işte. Bu yuvanın biricik dişi kuşusun. Bir de gül gibi kızın var.
Ama bir çamaşır makinem yok.
Sema! Yüzüme bakmayacak mısın kız?
Git başımdan.
Kız dargın mısın bana?
Git diyorum.
Kız neyin var?
Kaç aydır söyleyeceksin babana.
Neyi?
Bak bir de neyi diye soruyor. Babana gidip evlenmek istediğini açacaktın ya.
Kız açacağım ama.
Aması maması yok halis dombili. Ben öyle sokaklarda gönül eğlendireceğin kızlardan değilim. Niyetin ciddiyse babana söyler, beni istetirsin. Yoksa...
Ee?
Yüzümü zor görürsün beyefendi.
Kız dur!
Sen küçük şeylerle mutlu olmayı bilmiyorsun Ayten.
Ah, sen de bir parçacık daha hırs olsaydı. Çevremizde sadece küçük şeyler değil, daha büyükleri de olurdu.
Hırs. Ben yolumu böyle kurmuşum. Burası bana yetiyor. Dünyanın en sevdiğim köşesinde, kendi memleketimde. Üstelik en sevdiğim işi yapıyorum. Başka ne isteyeceğim? Ha?
Sen böyle mutluysan karışmam, mutlu ol. Ama ben değilim kocacığım.
Çamaşırları astım anne.
Gel kızım, gel, çök. Dünyanın en güzel çamaşır leğeninde, dünyanın en zevkli çamaşırını yıkamaya devam edelim. Mesut'un küçük dünyası ömre bedeldir.
Buyurun.
Ee, anlat bakalım.
Baba, biliyorsun artık büyüdük. Koca adam olduk. Benim de her adam gibi bazı ihtiyaçlarım var. Ben karı istiyorum baba.
Aslanım, daha geçen hafta gitmedin mi şehre? Melahat ablana söyleseydin, sana istediğin renkte, istediğin ebatta karı yaratırdı.
Öyle değil baba.
Ben evlenmek istiyorum.
Ha, mesele ciddi desene. Bana sorarsan evlenmeden önce hayatını yaşa derim. Ama sen bilirsin. Söyle, istediğin ağanın kızını alayım sana. Hamidiye'den Celal Ağa'nın kızı var. On yedi yaşında, tam senlik. Bir revani versene.
Baş üstüne.
Baba ben seçtim karıyı.
<laughs> Zaman değişti tabii. Kendin seçeceksin karıyı. Ee, kimmiş bu?
İstasyoncu Mesut'un kızı. Sema.
Oğlum, koca kasabada gelin diye başkasını bulamadın mı? Cıbıldak bir trencinin kızına mı kaldın? Sen elini sallasan ellisi.
Haklısın baba ama ben bu kızı istiyorum.
Afiyet olsun.
Sema'yı istiyorum.